Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Ulaştırma sektöründe yer alan bebek diyebileceğimiz kadar piyasa değerine sahip, e, büyük potansiyel de barındıran, yani on katlık potansiyeli e, bulunan bir şirketten bahsedeceğim. Tabii ki e, piyasa defter ortalaması eşiğinde bu değerlerden bahsediyorum. Tabii ki kişisel görüşlerim bir potansiyel veridir. Bu seviyeler böyle hemen e, gelir noktasında düşünmemek lazım. Uzun vadeli anlamında bu şirket e, yüksek potansiyel barındırmakta. Hemen şöyle ulaştırma sektörünün BIST yüze göre rekabeti nasıl, ondan biraz bahsetmek istiyorum. E, ulaştırma sektörünün BIST yüzü yendiği çok güzel rally dönemleri geliyor arkadaşlar. Yine şu anda trend e, olumlu. E, Bollinger orta bandının üzerinde ve bulut üzerinde bir süreç yine söz konusu. E, yolunda bir rally e, bulunmakta. Peki seçmiş olduğum şirketin şöyle hemen e, grafiğine birlikte bakalım istiyorum. E, burada piyasa defter ortalaması bu şirketin bakın e, o rallilerinde yedi kat yükselmişti e, Trabzon Liman İşletmeciliği'nin e, ve şu anda bir nokta otuza geldi. Hemen sizlere bir detaydan daha bahsetmek istiyorum. Bakın pandemideki o düşüş sonrası geri borsanın toparladığı evrede bile fiyatı on dört buçuk liralardayken işte yüz elli liralara on katlık bir atak, ne kadar sürede? beş yıllık bir sürede on katlık bir rally vermiş Trabzon Liman İşletmeciliği. Peki o dönemde piyasa defter ortalaması neymiş? Hemen ona birlikte bakalım. Şurada iki buçuk, iki nokta altılardaymış, şu bölümlerdeymiş. E şu anda bir nokta otuzda olduğunu görmekteyiz. İşte bu piyasa defter ortalamasının erimesini uzun vadede çok olumlu görmekteyim. Öz sermayesine de şöyle baktığımızda bir nokta üç milyar ile çok küçük bir şirket olduğunu görüyoruz. Kaldı ki öz sermayesi daha yakın bilançolarda e, atak yapmış durumda. E, oldukça küçük bir şirket. E, payda da güzel bir şekilde büyümekte. Bu yüzden dolayı bu şirketin on katlık e, potansiyeli çok rahat barındırdığı kanısındayım. Beniş skorunda da gayet güzel e, bir skor var. Eksi iki nokta doksan bir olduğunu görmekteyiz. Eksi bir nokta yetmiş sekizin altında seviyeler güzeldir. Yani e, e, bilançoları e, daha istikrarlı, manipülatif olmadığını da gösteren bir değerlendirmedir. Hemen e, şöyle sizlere e, iki günlük grafiğinden biraz bahsetmek istiyorum şirketin. Burada e, trend bakın bulutu kıramayıp bir daha bulutu kıramıyor ve bu sert düşüşünü görmekteyiz. Benim için çok kıymetli olan bir nokta olan şu bölüm, şu bölüm arkadaşlar. Burası çünkü e, M dokuz, e, burası e, kurulumu, desteği. Buraya bir tepki gelmesini bekliyorum. Nereler? yetmiş sekiz liradan güçlü bir destek çalışmasını e, beklemekteyim. Daha büyük güçlü desteği ise hemen şu bölümde arkadaşlar. Geçmişinde tepe olmuş olan e, seviye. Hemen şöyle bakalım. yetmiş iki buçuk lira ise asıl en güçlü desteğini oluşturuyor e, Trabzon Liman İşletmeciliğinde. E, şu anda trend tabii ki negatif ama bu şirketin fiyatı yüz elli bir liradan yetmiş dokuz liralara gelmiş durumda. Ciddi bir erime var. Kaldı ki zikzakları bol bir şirket. Bakın atak Bir düşüş. Ataklar geliyor, düşüş, atak, düşüş. Yani bu şirketin zikzakları gayet e, net bir şekilde gelen bir şirket. E, hani uzun zamandır da bir düşüş trendi var. Artık tekrar e, tepkisini e, bekliyorum Trabzon Liman İşletmeciliğinden. E, ulaştırma sektörüne göre düşüş trendi çok uzun zamandır devam ediyor. Yine burada bakın dokuz negatif haftalıkta mum geldi. E, burada destek seviyesine ulaştı. Bakın şu kırmızılar destekler. Tepki gelmiş, gördünüz mü buluta doğru. Yine şu anda destekte, yine buluta doğru bir tepki gelmesini bekliyorum. Kaldı ki o da yüzde elli, e, ulaştırma sektörüne göre yüzde elli daha yüksek atak e, yapma potansiyeli ilk etapta da var Trabzon Liman İşletmeciliği için. Evet, e, şirketin şöyle hemen sizlere e, temelde verilerinden biraz bahsetmek istiyorum. Benim vermiş olduğum puan e, temel verilerine on sekiz nokta altı çıkıyor. Bunlar güzel puanlar arkadaşlar. Piyasa defter ortalaması zaten bir buçuk ki bir nokta üç lira geriledi hatta. E, üç buçuk lira yakın seviyede sektör ortalaması var. Sektörüne göre çok daha e, düşük bir piyasa defter ortalaması seviyesi. E, zaten piyasa değeri çok çok e, küçük bir şirketti. E, bu erimenin e, uzun vadede kıymetli olduğu kanısındayım. Hemen şöyle bakalım e, Investing e, tarafında değerlere. Görece değeri çok çok iyi arkadaşlar. Sektörüne göre çok primsiz bir şirket olduğunu görebiliyoruz. Detaylara girebiliriz. Hangi konularda başarılı? Ee, burada karlılık sağlığının yine çok güzel olduğunu görmekteyiz. F K'sı on dört yıl yine iyi olarak değerlendiriyor. on yıllık ortalamasında ise sekiz nokta altıymış. Yani bu şirketin kazançlılıkları e, yıllıkta zaten başarılı bir şirket. E, firma değeri bölü FAVÖK'e baktığımız zaman on bir nokta altı ile oldukça güzel e, FAVÖK'ler getirdiğini yine buradan da görüyoruz arkadaşlar. Cari oranı dört nokta iki ile yani finansal anlamında çok e, güçlü. Likidite oranına da şöyle bakalım. üç nokta iki finansal yapısı çok güçlü bir durumda Trabzon Liman İşletmeciliği'nin. Burada görece değere tıkladığınızda hangi verilere göre yüksek puanlar aldığını e, rahatlıkla bunları detaylı inceleme imkanınız var. Geçmişe göre de nasıl bir ilerleyiş var bunları çok rahatlıkla görebiliyorsunuz arkadaşlar. E, yine burada e, investing modellerinde yüz otuz yedi liralara kadar değerler de biçilmiş şirkete. E, burada karlılık gücü değeri çok başarılı olduğunu e, görüyoruz. Gelirleri de satışları da e, yüksek değerler almış durumda e, Trabzon Liman İşletmeciliği. Evet, Investing'de çok fazla kapsamlı içerikler var. Bunlarla ilgili anlatımlar yapmaya çalışıyorum. İşte beğendiğiniz şirketleri takip listesine alırsanız haberlerinden işte bilanço sonuçlarına birçok veriye ulaşabiliyorsunuz. Analiz tahminlerine, e, yine büyüme tahminleri gibi birçok veriye ulaşabiliyorsunuz. Bu modellerde de çalışmalar yapabilirsiniz. Gelecek büyüme tahminlerini sizler de manuel girebiliyorsunuz arkadaşlar. Sesim için de kusura bakmayınız. Yine hastayım. Kanala özelde bir yüzde on beşlik indirim var. E, yorumlar bölümünde yer alıyor link. E, o link ile üyeliğinizde yüzde on beş daha indirim elde ediyorsunuz. Yani iki yıllık fiyatı üç bin beş yüz liralara geliyor. Aylığı arkadaşlar yüz elli lira bile değil. Ya bir e, kapsamlı bir temel analiz sitesi için e, bu fiyatlar oldukça düşük seviyede ki enflasyona karşı da korumuş oluyorsunuz. iki yıllık üyelik alma e, şansınız var e, Investing tarafında. E, yap, yani yapay zeka portföyleri de var. E, kapsamlı bir site. Bu e, indirimleri değerlendirmekte yarar var. Ben de yapmış olduğum bir çalışmayı paylaşıyorum. E, hazır takip tablosu. Burada hedef seviyelerinize göre durumlar nasıl, stopa yakınlık nasıl, geçmiş işlemlerinize göre fiyatlar nasıl gidiyor, e, portföyün ne durumda. Aşağıda fon portföyünü online takip edebiliyorsun. Buraya sadece kodu yazman ve adeti yazman yeterli. Yine bir indikatör de hediye ediyorum. Trafo indikatörü çok güçlü destek ve direnç söyleyen bir indikatör. Buradan da beğendiğiniz şirketleri takip etme ve piyasayı da e, görebilme imkanınız bulunuyor. Bu e, portföyde bunun bir kopyasını paylaşıyorum. Pro üyeliği iki yıllık alan ya da Pro Plus üyeliği alan arkadaşlar iletişim et sepet sepet hisse nokta com'a bir belge göndersinler. Ben de bu çalışmayı ve indikatörün paylaşımını e, gerçekleştireceğim. E, yakın bir zamanda e, artık hedef seviyelerine geldiğinde de size artık mail de gönderiyor çalışma arkadaşlar. Bu çalışmayı paylaşacağım. Bunu da belirtmiş olayım. Evet arkadaşlar, gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.